Selam millet, ben Vedat. Bugün Skyblock'un yeni bir videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Iron Golem Farm yapıyoruz. Demir farm yapıyoruz. Malzemeler gördüğünüz gibi üstümde. Şöyle. Arkadaşlar zombimiz eksik. Zombinin de craft'ı var bu oyunda. Hızlı bir başlangıç yaptık. Şöyle göstereyim. Etrafına çürük et koyuyoruz yumurtanın. Bize zombi yumurtası veriyor. Şimdi bir de iki tane isim etiketi ayarladım. Bir Yavuz'a gidelim. Onda örs vardı sanırım. Yani vardır muhtemelen. Ev falan yaptım diyordu. Bir isteyelim bakalım. Kimse var mı?
Geldim geldim. Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Merhabalar. Merhabalar.
Geçin içeri. Bek,
Üşümüştüm. Sebebi ziyaretimiz belli. Komşu komşunun örsüne muhtaçtır demişler. Acaba örsünüz varsa kullanabilir miyim?
şurada, buyurun, kullanabilirsiniz.
Teşekkürler.
Önemli değil.
Demir işçisi yapalım arkadaşlar ismini. Böyle de bir şey verelim. Böyle. Yok böyle. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yine bekleriz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay. Millet şaka bir yana. Yanımda Yavuz var. Hoş geldin Yavuz.
Hoş bulduk.
Bir an bağırdım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar tamam. Her şey hazır görünüyor. Eksik yoktur umarım. Ha, slab. Yok. Dur. Andezit alalım hadi. Şimdi turuncu yapacağım için burada turuncu fazla ağırlıklı olmasın diye. Tamam. Şunu şuraya atalım.
Aynen. Buraya koyalım. 1 2 3 4 5 miydi burası? <clears throat> Bir dakika, Yavuz'dan bir bakıp geleyim. Yavuz, senin demir farmın vardı mı? Hala var.
Ters tarafa geldim.
Aynen gördüm. 1 2 3 4 cam, tamam. Hop. 1 2 3 4. Chest'in sağından ve solundan kaç tane huni var Yavuz?
Bakayım hemen.
Yani camın genişliğini söylesene bana.
Cam 3 4'e 3 7 4'e 7.
Tamam. Aynen. Hunileri bağlayalım. Arkadaşlar şu kenarlara da koyuyorum ki oralara falan düşer belki diye. O yüzden. Tamam arkadaşlar. Şu hazneyi bitirdim. Yavuz hunileri getirdi sağ olsun. Bunları şöyle tamamlayalım. Tamam. Buraya geliyorlar zaten. Şimdi arkadaşlar şunları da yapalım. Heh. Ha Yavuz, tabela getirir misin?
Kaç tane?
7 7 bir 32 tane getir ya. Ya da 16 tane yeter herhalde. Dur bakayım, 1 2 3 4 5 10. Aynen 16 yeter.
Hemen yaptım.
Ladin yapacaksın değil mi?
Evet.
Tamam. Hatta 10 tane yetiyormuş ya. Tamam. Şimdi oraya konmamız lazım arkadaşlar. Aynen. Tamamdır. Şimdi 1 2 3 4 5. 5'e 5 <clears throat> bir alan yapacağız arkadaşlar.
Suyu ver. Tam burada duracak değil mi? Hayır. Bunun bir altında. Ver komposterım benim. Alalım suyumuzu. Bunu kapatalım. Burayı da kapatalım. Aha. Çok yukarıda oldu lan. Aman alçakta oldu. Ay. Bak şimdi. Tamam. Aynen böyle olması gerekiyor arkadaşlar. 1, 2, 3 blok değil mi? Aynen. <clears throat> Yavuz yankı yapıyor. Tamam arkadaşlar, bundan bir tane de karşıya yapacağız. Hemen şöyle konalım şuraya. Yavuz gece olduğunda uyur musun? 1, 2, 3, 4. Şöyle 5 arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar Yavuz yankı yapıyor. Şimdi 1. Dur ondan önce şöyle yapalım. Aynen. Şuraları kıralım. 2, 3. Uf, örümcekler. Ne yaparım, öyle yaparım. Hemen maşallah. Yavuz sen mikrofonu sustursana. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Şu şekil. Şuraya basamak. Aha. Yavuz öldü. Şuraya ondan. Halı da şurayaydı. Mıydı? Aynen burayaydı. Tamam arkadaşlar, burası bitti. Buranın köylülerini koyalım. 1, 2, 3. Suyunu da koyalım şöyle. Tamam. Tamam. Burası bitti.
Ben bir gideyim geleyim. Şunlar bir silinsin. Tamam. Orası için böyle bir andezit daha yapalım. Tamam. Ay. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Tamamdır. Arkadaşlar burası temelli bitti. Işını da koyduk. Şimdi öbür tarafınkini yapalım. Buraya bir ve buraya bir. Tamam. Burası da bitti. Bakayım onu nasıl alırız. Heh, çıktım. İsterseniz arkadaşlar bunların üstünde de doğuyor. Ya bunların üstünde halı koyun ya da kızıltaş falan koyun. O zaman spamlanmaz. Şimdi neresi kaldı? Bir su alıp geleyim ben tekrar. Ya da dur, sudan önce şu çit kapılarını yerleştirelim. Şimdi. Bunu şuraya koyuyoruz. Dıştan arkadaşlar önemli bu. Evet, çok güzel. Tamam. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın böyle olmayacak işte. Şu şekilde olacak. Bunları da açalım şu şekilde. Tamam. Şöyle hemencecik koyalım. Tamam. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama köylüler çalışmaya başlamış. Şuraya bir tane düşmüştü.
Ve sonuncusu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buraya su koyacağız. Şöyle bir su alalım. Bakayım yine şey olacak mı? Ha bak mesela arkadaşlar bunun, aynen bunun altı sınırsız suymuş. Su oldu. Alamadım. Ben geri koydum. Olmaz böyle ya. Fail üstüne fail. Şaka mısın? Suyu alıyorum almıyor ya. Delireceğim. Arkadaşlar şu birinci su. Göstereceğim şimdi. Ha, bakın. Sınırsız olmadı. Şimdi oldu. Önce bir şöyle yapalım. Şurasını sınırsız yapalım. Ya öf. Ama. Tamam. Şu bir. Şöyle. Aynen. Arkadaşlar bakın. Şimdi normalde şunu da alalım. Heh. Burası sınırsız olsaydı ya öf. Bakın. Burası sınırsız olsaydı golem burada durabilirdi. Ama iki köşeye koyarak burada dursa bile böyle gitmesini sağladık. Buraya gelecek ve hop düşecek. Aynı şekilde buradan bir köşelere koymanız yeterli. Bir bu köşeye, bir bu köşeye. Bir bu köşeye. <laughs> Şimdi zombilerini verelim bunların. Aktif edelim artık farmı. Ya ama bir dur. Şimdi bir tane verdik. Hemen demir işçisini verdik. Tamam. Bakın bu böyle olunca çıkamıyor arkadaşlar. Üstünde tuzak kapısı var. Böyle zıplıyor habire. Ama hiçbir şekilde çıkamaz. Yani yanına önüne blok koysanız bile çıkamaz. Ama yaklaşırsanız vurur tabi. Buraya da böyle çıkalım.
Tamam. Şöyle verelim bunu da. Bakın yaklaşırsam vuruyor. Aynen. Tamam. Şimdi tek eksik. Nerede bunlar? Yavuz buraya koymuş aynen. Tamam. Burayı böyle yapalım. Şimdilik bir tane lav koyacağım. Video arasında her yere lav yaparım ben. Şöyle ortaya koysak yeterli. Zaten genellikle ortaya düşüyor. Ben işimi sağlam almak için etrafa koydum. Tamam. Farm bu kadardı arkadaşlar. Bunları daha sonra alırım ben. Üstümü bir temizleyeyim. Tamam. Şunu da kıralım şuradan. Farm bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yaklaşık 5-10 dakikadır, yok 10 olmadı da 5-6 dakikadır bekliyorum. Golem çıkmadı henüz. Ve benim sabrım kalmadı, bekleyemeyeceğim. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.